Karakterler ve burçlar. Sual: İnsan karakterleri burçlara göre midir? Cevap: Halk arasında zodyak, yani burçlar kuşağı üzerinde yer alan 12 takım yıldızına burçlar adı verilir. Zodyak, gökyüzünde güneş ve başlıca gezegenlerin yolu üzerinde bulunduğu tasarlanan hayali bir kuşaktır. Burçlar kuşağı olarak da söylenir. Güneşin burçlara karşı olan durumunun değişmesi yüzünden bugün burçlardan hiçbiri kendi adıyla anılan bölgede bulunmamaktadır. Bu yüzden 20. yüzyılda Güneş 1 Ocak'ta Oğlak Burcu'nda olmayıp Yay Burcu'ndadır. Bu yüzden de burçlarda doğanların belli bir karakter sahibi olduğu söylenemez. Her burçta doğan aynı karaktere sahip olsa, bütün dünyadaki insanlar 12 karakterli olurlar. Aynı burçta doğan iki kişiden biri alim, diğeri zalim, biri sert, öteki yumuşak olabilir. İnsanların karakterlerini burçlar tayin etmez. Kusurları bilmek için. Sual: Kusurlarımı öğrenip düzeltmek istiyorum fakat kusurlarımı nasıl öğrenebilirim? Cevap: İmam-ı Gazali Hazretleri buyuruyor ki, İnsanların bazıları, hatta çoğu, kendi kusurunu bilemez. Elin gözündeki çöpü görür de kendi gözündeki merteği göremez. Alışkanlık haline getirdiğimiz kusurlarımızın hata olduğunu bile düşünmeyiz. Kusuru öğrenmenin birkaç yolu. 1. Bir şey öğrenmek isteyen, o hususta kendini talebe kabul etmelidir. Yaşı kendinden küçük de olsa, bilmediği hususlarda bilenlere sormalıdır. Kalbin kusurlarını bilen, ilmiyle amil, salih birinden kusurlarını ve tedavi çarelerini öğrenmelidir. 2. Kendisine kusurlarını gösterecek salih ve basiret sahibi bir arkadaş bulmalı, kusurlarını söylemesi için ona rica etmelidir. Hazreti Ömer, Eshab-ı kiramdan bazılarına kusurlarını sorardı. Akıllı kimse daima kendini kusurlu görmelidir. Hakiki dostlarımızdan başkasına kusurumuzun ne olduğunu sormak faydasızdır. Kimi dal kavukluk eder, kusurlarımızı gizleyip söylemez, kimisi de haset eder, kusur olmayan şeyi kusur gibi gösterir. Kusurumuzu samimi olarak söyleyen çıkarsa kolay kolay kabul edemeyiz. Halbuki başkalarının ikazıyla kusurlarımızı düzeltmemiz büyük fazilettir. Kötü huylarımız zehirli yılan ve akrep gibidir. Birisi ceketimizde bir akrep olduğunu söylese, doğru söyleyip söylemediğine bakmadan hemen ceketi çıkartırız. Kötü huylarsa akrepten daha tehlikelidir. Akrep en fazlasından bizi zehirleyip öldürebilir. Fakat kötü huylar sonsuz felaketimize sebep olabilir. Kötü huylarımızı haber verene teşekkür etmiyorsak, bizi ikaz ettiği için sevinmiyorsak gerçekten kusurlu olduğumuz anlaşılır. Hele bir de senin de şu kusurların var, bir de bana nasihat mi ediyorsun diyerek nasihati kabul etmediğimizi gösterirsek, kötü olduğumuz iyice meydana çıkar.
Bu hal, günahlarımızın çokluğu sebebiyle kalbimizin karardığını gösterir. Daha açıkçası iman zayıflığından meydana gelmektedir. Kusurlarımızı söyleyene teşekkür ve dua etmeliyiz. 3. Düşmanlarımız da kusurlarımızı dillerine dolayabilir. Çünkü kin ve nefret gözlüğüyle bakan kusurları daha kolay görür. Böyle bir düşman, kusurlarımızı gizleyen dal kavuktan daha iyidir. İnsan tabiatı düşmanın ikazını hoş görmez. Fakat akıllı kimse düşmanın sözlerinden istifade etmeli, söylediği kusurları düzeltmeye çalışmalıdır. 4. Kusurlarımızı öğrenmenin bir başka yolu da başka Müslümanlara bakmaktır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, mümin, müminin aynasıdır. Başkasının kusurlarında kendi kusurlarını görür. Başkasında görüp hoşlanmadığı şeylerden kendini temizler. Birçok salih kimse kötü insanın kötülüğünü görüp kendilerini ıslah etmişlerdir. Bir ayyaş düşünün, fazla içtiğinden yol kenarına yatıp kustuğunu köpekler yalamaktadır. Bu hali gören kimse ayyaşlığa özenmez. Bunun gibi kumarbazın, hırsızın haline gıpta etmez. İyilerin iyiliklerine imrenir. Bildirilen bu yollarla kusurlarımızı düzeltmemiz mümkündür. Hazreti İsa'ya güzel ahlakını kimden öğrendin dediklerinde, birinden öğrenmedim. İnsanlara baktım, hoşuma gitmeyen huylarından kaçınıp beğendiklerimi ben de yaptım buyurdu. Hazreti Lokman'a da edebi kimden öğrendin dediklerinde, edepsizlerden dedi. 5. İnsan kendi kusurlarını zor anlar. Güvendiği arkadaşına sorarak da kusurunu öğrenir. Sadık dost, arkadaşını tehlikelerden, korkulardan koruyan kimsedir. Böyle bir arkadaş bulunursa bunu büyük nimet bilmelidir. Onun tavsiye ve nasihatlerine kızmamalı, aksine çok sevinmelidir. Mesela gıybetin zinadan kötü olduğu, sevapları ateşin kuru odunu yaktığı gibi yok ettiği hadis-i şeriflerle bildirilmiştir. Biz gıybet etmeye başlayınca bir arkadaşımız sus, sevapların yanacak, cehenneme gideceksin derse bize iyilik mi etmiş olur yoksa kötülük mü? İyilik ettiğine göre böyle arkadaşa kızmak mı yoksa minnettar kalmak mı gerekir? Yanımızda bir arkadaşın gıybeti yapılınca hemen müdahale etmemiz gerekir. Çünkü hadis-i şerifte buyuruldu ki, gıybet edilen kardeşini gücü yettiği halde himaye etmeyeni Allahü Teala dünya ve ahirette zelil eder. Kötü huylar kalbi, ruhu hasta eder. Hastalığın artması kalbin, ruhun ölümüne sebep olur. Müslümanın önce kalbini temizlemesi gerekir. Çünkü hadis-i şerifte buyuruldu ki, insanın bedeninde bir et parçası vardır. Bu iyi olursa bütün uzuvları iyi olur. Bu kötü olursa bütün organları bozuk olur. Bu kalptir.
Kalp, yürek denilen et parçasındaki gönüldür. Kötü huylar çoktur. Hepsi için müşterek ilaç, hastalığı, zararını, sebebini, zıddını ve ilacın faydasını bilmektir. Bu hastalığı kendinde teşhis etmek, aramak, bulmak gerekir. Bu teşhisi herkes kendi yapmalıdır. Kendi yapamazsa iyilerin, salih kimselerin bildirmesiyle anlamalıdır. Bize karşı kötülük yapan zalimleri affetmek, onlara iyilik yapmak bir fazilettir. Fakat başkalarına zulmeden, Allahü Teala'ya isyan edenlere ihsan edilmez. Çünkü zalime ihsan edince mazluma haksızlık edilmiş olur. Zalimlere, bid'at sahiplerine ve başkalarına zararı dokunan kimselerin günahlarını açığa vurmakta mahsur yoktur. Bazen gerekir. Kötü huydan kurtulmak için. Sual: kendimizde bulunan kötü bir huydan kurtulmak için ne yapmak gerekir? Cevap: Kendinde kötü huy bulunan kimse buna yakalanmanın sebebini araştırmalı, bu sebebi yok etmeye, bunun zıddını yapmaya çalışmalıdır. Kötü huydan kurtulmak, bunun zıddını yapmak için çok uğraşmak gerekir. Çünkü insanın alıştığı şeyden kurtulması zordur. Kötü şeyler nefse tatlı gelir. İnsanın kötü şey yapınca arkasından riyazet çekmeyi, nefse güç gelen şey yapmayı adet edinmesi de faydalı ilaçtır. Mesela bir kötülük yaparsam şu kadar sadaka vereceğim veya oruç tutacağım, gece namazları kılacağım diye yemin etmelidir. Nefs, bu güç şeyleri yapmamak için onlara sebep olan kötü adetini yapmaz. Kötü ahlakın zararlarını okumak, işitmek de faydalı ilaçtır. Bu zararları bildiren hadisi şerifler çoktur. İslam Ahlakı kitabındaki hadisi şeriflerden birkaçı şöyledir. Allah katında kötü huydan büyük günah yoktur. Çünkü bunun günah olduğunu bilmez, tövbe etmez, işledikçe günahı kat kat artar. İnsanların hiç çekinmeden, sıkılmadan yaptıkları günah, kötü huylu olmaktır. Her günahın tövbesi vardır. Kötü ahlakın tövbesi olmaz. İnsan kötü huyunun tövbesini yapmayıp daha kötüsünü yapar. Sıcak su buzu erittiği gibi iyi ahlakta hataları eritir. Sirke balı bozduğu gibi kötü ahlakta hayratı, hasenatı mahveder. İyi huylu olmak için. Sual: İyi huylu olmak ve iyi ahlakı muhafaza edebilmenin çaresi nedir? Cevap: Kötü niyetli olmayan hikmet, adalet, iffet ve şecaat, iyi ahlakın kaynağıdır. İyi huylu olmak için ve iyi ahlakını muhafaza edebilmek için salih kimselerle, iyi huylularla arkadaşlık etmelidir. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, kurtulmanın tek çaresi vardır, o da kurtulanlarla beraber olmaktır. İnsanın ahlakı arkadaşının huyu gibi olur. Ahlak, hastalık gibi bulaşıcıdır. Kötü huyluyla arkadaşlık etmemelidir. Hadis-i şerifte insanın dini, arkadaşının dini gibi olur buyuruldu.
Faydasız şeylerden, oyunlardan, zararlı şakalaşmaktan ve münakaşa etmekten sakınmalıdır. İlim öğrenmeli ve faydalı işler yapmalıdır. Ahlakı bozan, şehveti harekete getiren seks, fuhuş kitapları okumamalı, böyle radyo ve televizyondan sakınmalıdır. İyi huyların faydaları ve haramların zararları ve cehennemdeki azapları hep hatırlanmalıdır. Mal mevki arkasında koşanlardan hiçbiri muradına kavuşamamıştır. Malı mevkiyi hayır için arayan ve hayır işlerde kullanan rahata, huzura kavuşmuştur. Mal mevki gaye olmamalı, hayra vasıta olmalıdır. Mal mevki bir deryaya benzer. Çok kimse bu denizde boğulmuştur. Allahü Teala'dan korkmak bu deryanın gemisidir. Hadis-i şerifte dünyada kalıcı değil, yolcu gibi yaşamalı, öleceğini hiç unutmamalı buyuruldu. İnsan dünyada baki değildir. Dünya zevklerine daldıkça dertler, üzüntüler, güçlükler artar. Aşağıdaki hadis-i şerifleri hiç unutmamalıdır. Kişi az ibadet etse de güzel ahlakıyla en yüksek dereceye kavuşur. İnsan güzel huyuyla cennetin en üstün derecelerine kavuşur. Nafile ibadetlerle bu derecelere kavuşamaz. Kötü huy insanı cehennemin en aşağısına sürükler. İbadetlerin en kolayı az konuşmak ve iyi huylu olmaktır. Birinin gündüzleri oruç tuttuğu, geceleri namaz kıldığı, fakat kötü huylu olduğu, diliyle komşularına, arkadaşlarına eziyet ettiği söylendiğinde, Peygamber Efendimiz cevabında, böyle olmak iyi değildir, gideceği yer cehennem ateşidir buyurdu. İnsan günahını ne kadar çok büyük görürse o kadar iyidir. Fakat günahı yüzünden Allahü Teala'nın sonsuz rahmetinden ümit kesmek caiz değildir. Hadis-i şerifte buyuruluyor ki, Allahü Teala buyurdu ki, işlediği günahı affımın yanında büyük görene gazaplanırım. Eğer acele etmek şanımdan olsaydı, acele ceza verseydim, rahmetimden ümit kesenlere acele ceza verirdim. Allahü Teala tövbe edilen günahları affeder. Eshab-ı kiramın, velilerin hayat hikayelerini okumak da iyi huylu olmaya sebep olur.